Selamlar, ben Zaphir. Bugün sizlerle birlikte 500 abone olduk. Ya da olacağız galiba, pek emin değilim ama video attıktan bir iki hafta sonra eminim 500 oluruz. Gerçekten yani bu 2-3 ay içerisinde çok büyüdük. Ve beklemiyordum, hani böyle bir seviyeye gelmemizi beklemiyordum. O 500 kişinin de ellerinden öperim. Gerçekten hepiniz benim için çok değerlisiniz. Umarım sizlerle başka videolarda, başka yayınlarda, başka kısa videolarda beraber buluşuruz. Bu videoda yayındaki güzel kesitleri, eğlendiğimiz kısımları ve komik olan yerleri derledim ve size özel 500 abone videosu yapmak istedim. Videoda çok eğleneceksiniz. O halde iyi seyirler. İlk kısmımız Mike Boss'undaki ahlama sahnelerim efendim. Hadi o zaman geçelim. Evet. Evet. Hayır, sizlere de yapacaktım. A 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 A. Oh, zordu. Şimdi ise yayınıma gelen Zaphir Fan adlı şahsa gösterdiğim tepkiyi göreceksiniz. Gerçekten beklemediğim bir an oldu. Buyur izleyiniz. Durun, o gizemleri daha sonra yap. Gizem de değil de tam o tarz şeyleri. Ha? Fanım mı? Zaphir fan çıkmış. <laughs> What the fuck? Arkadaşlar fanım çıkacağını hiç düşünmezdim. Özellikle 300 abonede. Ya video gözüküyor da burada gözükmüyor. Sıçtı, ne yaptın ya? <laughs> Şu yayınlarda beni niye utandırıyorsunuz oğlum? Allah'ım yarabbim, ne yaptın lan? Zaphir canlı yayında ilk fanını görüyor. Durun, o gizemleri daha sonra yap. Gizem de değil de tam o tarz şeyleri. Ha? Fanım mı? Zaphir fan çıkmış. <laughs> What the fuck? Abi o şaka gibi ya. Evet, gerçekten de beklemiyordum bunu. Evet, şimdi göstereceğim yayında ise Numlock ile Balkoni ile ilk defa tanışacağım. Beklemediğim bir anda bir an yayına geldiler ve emin olun o kısımda bir saattir bir kısmı geçmeye çalıştım. Deltarune Chapter 4'ü pek bilmediğimden takılmıştım ve bir an Numlock'un ve Balkoni'nin gelmesi gerçekten şaşırttı. Buyur izleyiniz. Beyler, Numlock abi merhaba abi, nasılsın, iyi mi?
Lan.
Aa, yayınlar abi, teşekkür ederim. Sağ ol. Numlock geldi, hoş geldin.
Lan balkona geldi.
Ne? Abi merhaba.
Leo.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Şaka gibi. Hoş geldin. Şaşırdım bayağı abi.
Birazdan Toby Fox da gelsin.
Selam olsun, selam olsun. Bu olay yaşandığında gerçekten şey başardığımı hissettiğimi söyleyebilirim. Şimdi ise biraz Numlock'u kışkırtalım ha. Hadi videoya geçelim. Hadi gel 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 gel. Hadi bir ulti gelir mi? Gelir. Boss Rush modunda bu boss'a ne biçim sövmüştüm ya. Abi zor boss mu? Ben pek zor bulmuyorum. Abonelikten çıkıyorum. <laughs> Ya abi Numlock zor falan diyor. Bu mu zor arkadaşlar ya? Of. Şöyle kolay bosslarla gelmiyor mu? Numlock kadar kötü oynayan birini görmedim ya. Şimdi ise Make It Meme oynadım. Küçük bir kısmı göstererek videoyu bitireceğim. <laughs> Ya oğlum. <laughs> Ya.
Ya ben böyle mi yaptım, Allah Allah.
Evet.
Ya lan bakmışız Zaphir ya. Evet efendim, bu kadardı. Biliyorum video biraz kısa oldu fakat böyle idare edin. Tabii ki yine güzel zamanlarımız oldu fakat bu tarz zamanları videoda beklemek yerine yayına gelerek ulaşabilirsiniz. Gerçekten şu ana kadar çok eğlendim, çok sevdim sizleri. Gerçekten çok eğlendik. Sadece ben de eğlenmedim. Harbiden de güzel bir video oldu, tadında oldu. Çok da uzatmadım da, çok da kısaltmadım da. Yine gayet güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Daha fazla yine daha fazla video ve daha fazla shorts için beklemede kalın. Hadi bay bay.